Herkese merhaba. Bu sefer elimizde Social Smoke var. Dünyanın en iyi tütünü olarak adı geçiyor çoğu yerde. En azından en iyi 5 tütünden birisi, hatta en iyi 3 tütünden birisi de diyebiliriz. Social Smoke'un inanılmaz tat performansıyla ünlü bir tütün. Bizde şu anda Golden Delicious Apple aroması var. Yani lezzetli yeşil elma aromasıyla sizlerle olacağız. Hemen onun içini açalım bakalım tütün kalitesi nasılmış. Harika bir koku yayılmaya başladı. İnanılmaz bir elma kokusu. Şöyle bir pakette var. 200 gramlık pakette. Evet, şimdi biraz sonra bunu açacağız ve tütün kalitesine iyice bir göz atacağız. O zaman hemen başlatalım. Evet, normalde bunu bir yere dökeriz ve içindeki çöpleri ayıklamaya başlarız ama Social Smoke o kadar mükemmel bir tütünü var ki içinde ne çöp ne damar bulduk. Sadece tütünün güzel kısımları var. Bize lüleye, silüye lüle kullandık ve bu lüleye doldurduk. Açıkçası ben bir parçasını bile atmamaya tercih ettim. O yüzden özenle yerleştirdim. Çok güzel bir tütünü var. İnşallah içimi de o kadar güzeldir. O halde çok uzatmadan içimine geçelim. Evet, şöyle bir formatta. Evet, folyo ile denedik bir iki seferinde. Folyoyu koyduk, üstüne de elek koyduk ve 3 tane közde Kokosol 26'lık közde açtık bakalım. Nargilemizde böyle suyumuzu da doldurduk. Gayet güzel bir formasyonla yaptık. Evet, ilk dumanları bari başlatalım. Evet, gördüğünüz gibi inanılmaz bir duman performans veriyor Social Smoke. Gerçekten çok güzel bir dumanı var ve çok hafif bir nargile. Böyle hafiften yumuşak yumuşak güzel bir elma tadı alıyoruz. Bu elma tadına baktığımızda böyle lezzetli gerçekten de adında olduğu gibi. Bu tütünler çok ısıya dayanıklı tütünler oldukları için biraz daha ısındıkça daha iyi bir tat alacağımızı düşünüyorum. Bu yüzden de bir yarım saat sonra ya da bir saat sonra karşınıza tekrar geleceğim. Bakalım aroması hala duruyor mu? Bunu da öğreneceğiz.
Evet, yaklaşık 1,5 saattir içiyoruz ve aroması hala kaybolmadı. Social Smoke gerçekten de verimli bir tütün ve aromasını kaybetmiyor. Tam bir premium tütün diyebileceğiniz bir tütün diyebiliriz. Social Smoke'un Golden Delicious Apple'ı gerçekten de tercih edilmesi gereken güzel bir tütün olarak sizlere sunulabilir. Böylece ne diyebiliriz son olarak? İyi dumanlar diyebiliriz tabii ki. Herkese afiyet olsun.